Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esra ve bugün sizlerle birlikte yani Clash of Clans oynuyoruz. Yeni seri. Buradan iki kişi bize dalmıştı. Bu da görev falan gösteriyor. Burada video dakikasını gördüğünüz gibi mobilenin falan. Orada burayı ben bir yükselteceğim. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Ben bir seviyorum. Oh yeah. Hadi. Ben bir seviyorum. Biz uğraştım yani. Beleşten iki tane şey kazandık. Evet. Evet, bundan bir tane daha gerekiyor. Gerçekten de bir saniye abisi. Bir çok uğraştırmayalım. Zümrüt vereceğim direkt. Kaynaklardan bana savunma gerek. Şuraya bir tane savunma atalım. Sonra şu okçu kulesi lazım. Çok pahalı. Ona aldım, benim param az lan. Tamam, gerek yok. Kaynak gereğim. Şuradan bir şey diyor. Ne diyor? Oyun bozuk. Buna eğit diyor ama bende o karakter yok. Kışa. Sen mi? Kışa bu mu? Ne? Üzdü. Çok üzüldüm ben. Abi üzdün. Bir kate'den değil de. Ben ki şu mağazadan kendime bir iksir falan alayım. <clears throat> Bunu kimse görmedi. Ya, Kışlayı kaç seviye istiyordu? Kika. Ama açacağım ya şimdi. Bir Kate kaçıncı seviye Kışlay'dı? Bu sen miydin? Üçüncü seviye. Öyle mi abisi? Ah.
Seni de atalım. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Hayır hayır hayır, o değil. Bana nasıl olsa oyunun kendi parasıyla alınıyor değil mi? O yüzden o kısımdan çok mutluyum. Üçüncü seviyeydi. Artık üçüncü seviye. Hadi bakayım. Üçüncü seviye ya işte. Evet. Şeyim yok. Şu devden falan üretebiliyorum. Wow. <clears throat> Şundan bir tane daha falan sorun olmaz yani. <laughs> Kimse görmedi, tamam mı? Lütfen, lütfen kimse görmedi. Şimdi ne yapacağız? Nice. Evet, paramız da hayvan gibi oldu. Yay. Şimdi ben bir 400 iksirimi alacağım ben. Böyle oyunu kendi parasıyla da mis gibi şeyler yaparız. Yaratıkları sal. Ne diyorsun lan sen? Yükselteceğim mi bunu? Not. Gereken binalar. Tamam. Bir tane bundan var. Bir tane bundan var. Başka ne istiyorsun? Okçu kulesi. <clears throat> Okçu kulesi. Üzdün beni. Abini üzdün. Pahalı bir şey. Ah. Güzel mi? Ah. Başka ne istiyorsun? 25 tane. Seni boğalım oğlum. Ne ya, hadi. Ağlamaz. Çok caz yapmasın da. Tamam, şuradan oyunu patlatırım. Ve oyun patlar. Baya bir para gitti ama neyse.
Şu mobilini de çok seviyorum ben. Adamın dibi bir uygulama. Ve artık bunu ne yapabiliyoruz? Bitti. Dördüncü seviye mi istiyorsun seni şey 34 tane. Woo! Fazla şey. <laughs> Bundan kesinlikle bana bir tane daha lazım olacak. Ve param çok azaldı. O yüzden ne yapıyorum? Tabii ki de buradan 18 tane. Woo, 19.000 oldu. Peki. Birazcık fazla param acaba. Tabii ki de biraz daha veriyorum şuna. Gel. Küçük. Onu alayım mı lan? Onu alacağım ben bunu. Bunu yapacağım. <laughs> Şimdi sonsuza kadar. Bir tane görev yapmış. Boink. Ve şunların görevlerden zümrüt falan vermesi çok iyi olmuş. Neden? Çünkü eğer bu görevlerden şey falan hiç vermeseydi, diyelim vermedi. İşte o zaman paran hiç biterdi yani. Biterdi. Paran falan hiç kalmazdı. Sap gibi ortada kalırdın yani. Yani kaybederdim falan hep yani acayip güçsüz bir şey olurdum ve bu ne? Bu adamın dibi ya. Ben bunu biliyorum. Bunu koysam mı kaç para istiyor? 8000. Bunun birazcık daha paramız olunca. Ama bu savunlardan şu duvardan çekeceğim.
Evet, bayağı bir ya, para az gidiyor. Oradan oh, çayımı da yudumladım. Devam edelim. Bu bizencik. 9 dakika olmuş. Fazla uzun yapmayacağım. Bu bölümü bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.